Evet.
Evet, diğer haberle devam edelim efendim. İrem Derici sosyal medyadan takipten çıktığı, bir de üstüne engeli bastığı meslektaşı Demet Akalın'ı öyle bir övdü ki göklere çıkardı desek herhalde abartmış olmayız. O benim üstadım dedi. İrem adının aşk dedikodularına karıştığı Cem Belevi'nin ise ismini duyunca artık kusacağım dedi. Haberimizi izleyelim.
İrem Derici Demet Akalın'ı ustası ilan etti.
Demet her zaman benim hem üstadım hem de çok sevdiğim biri.
Derici hangi soruya sinirlendi?
Ay şu artık vallahi bak ikrah ettim, kusacağım yani.
Kıbrıs sahnesi öncesinde İrem Derici ile birlikteyiz.
Harika geçiyor 3 gündür. Bugün biraz daha böyle, daha nasıl diyeyim, abiye giymek istemedim.
Son zamanlarda sahneleriniz çok konuşuluyor İrem Hanım.
Kıyafetlerim, kılıklarım da beğeniliyor, Allah'a şükürler olsun. Güzel insanlarla çalışıyorum, güzel sonuçlar alıyorum yani.
Demet Akalın'la sosyal medyada bir tartışma yaşamıştınız ve Akalın için engeli yediği için canı yanıyor belli yorumunu yapmıştınız. Aranızdaki sorun devam ediyor mu acaba?
Sorun değil ya, o zaten videoda anlattım ben onu. Hani o benim canımdır, onu hep çok severim ben. Hiçbir şey hani benim ona sevgimin ya da saygımın ötesine geçemez ama o arada beni üzdüğü için görmemek istiyorum diye öyle bir muhabbet oldu ama Demet her zaman benim hem üstadım hem de çok sevdiğim biri.
Sosyal medyada takipten çıkardığınız bir diğer isimse adınızın aşk dedikodularına da karıştığı Cem Belevi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz peki?
Ay şu artık vallahi bak ikrah ettim, kusacağım ya. Şurada gelmişim, eski sevgilim beni izlemeye gelmiş bu akşam. Bana diyorsun ki Cemcüm. Yani biraz işini kovalasana ya. <laughs> Ben mi öğreteceğim? Ki sen yani bu işin tillasın. Tabii. Yok yani hiç o muhabbetler zaten yoktu. Sonrası da yok, öncesi de yok. Başka bir şey var şu an. Heyecanım başka.
Sivri diliniz sosyal medyada çok dikkat çekiyor. Kimileri bu tarzı severken kimileri ise hoşlanmıyor.
Beni seven zaten ben olduğum için seviyor. İki tane argoya küfüre takılıp benim yolumdan ayrılanlar da defolsun gitsin.
Her şey bu sözden sonra başladı. Yüzünü bile görmek istemiyorum dedi. Takipten çıktı, engeli de bastı ama ne yaptı? O benim üstadım dedi. Demet'le İrem'in, bilmiyorum katılıyor musun? Bir ortak noktası var. İkisi de duygularını ya çok yüksek yaşıyorlar ya çok dipte yaşıyorlar. Onlarda ara diye bir şey yok.
Biri atarlı, biri abartılı.
Birini övecekse tam övüyor Müge.
Atar, abartılı.
Aynen, birini övecekse tam övüyorlar. Gömecekse de tam gömüyorlar.
De tam gömüyor. İkisinin de arası yok.
Şimdi İrem herhalde demek istiyor ki o müziğe benden önce başladı. O benim büyüğüm demek istiyor ama orada bir üstad çıkıyor. Biz burada Demet'e desek ki üstadım bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz desek Demet kahkahayı basar, bir de estağfurullah der ardından da.
Demet <laughs> o güler. <laughs> Der yani, evet. Hani İrem konuşurken en fazla nasıl abartırımı bulmaya çalışıyor galiba. Duayen, üstad, büyük usta.
Coşuyor, coşuyor.
Yani Demet Akalın evet mesleğini 25 yılı geride bıraktı, 30 yıla yaklaşıyor.
Çok önemli bir yerde ama kendisine duayen ya da üstad dedirtecek kendisi de demez yani. <laughs> Daha önce de kapıştıklarında İrem dememiş miydi canımı veririm, böbreğimi veririm diye?
O kadar abartıyor işte. Demet istesin ona böbreğimi vereyim demişti.
Ya kolay mı?
Biraz yoğun yoğun yaşıyorlar bu duyguları. Takibe takip başladı mı acaba? Engeli de kaldırdı mı? İremcim izliyorsan yazar mısın? Bir de İrem Derici ve
Demet Akalın borsa gibi zaten tuşları var. Müge ile Gülşen'i engelleyeyim, İrem'i açayım, İrem'i kapatayım, Ayşe, Fatma, Seda Sayan, Gülben Ergen falan derken böyle oynuyor.
bu arada
Tıkı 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 tıkı.
Demet'e şöyle bir şey yapmaları lazım. Bir mekanizma böyle.
Barkovizyon.
Engel tuşu. Yasaklılar listesi. Kötü konuşulacaklar. Polemiğe girecekler. Sevdiklerim böyle değil mi? Onlara basacak. Fazla yorulmasına gerek yok.
Tabii.
Gülşen Müge sevmediklerim çukuruna atın.
Ya da eğer sinir olduğu ve küstüğü kişi gidip onun düşmanını kötülüyorsa sinir olduğu kişiyle kanki oluyor.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs>
Bayılıyor. O dengeleri onu bir şey söyleyeceğim. Bu bile bir mesai biliyor musun?
Belki elemanı vardır.
Sevmediği insan biriyle mesela düşman oldu. Onunla da kavga ediyor. Hemen onun altına şöyle güzel bir yorum yapıyor. Bir iltifatta bulunuyor.
Anlıyorsun ki durumlar değişiyor, değişmiş.
Tabii. Aynen tarafımı seçtim demek istiyor, anladın mı?
Evet evet. Yok ona bir pano lazım. Hani böyle panolar var ya havalimanlarında dırırırt dırırırt röter <laughs> dönüyor.
<laughs> Demet'in evde acaba bir dart tahtası falan var mıdır? Arada böyle Müge ile Gülşen kalk.
Bilmiyoruz da. Varız varız.
<laughs> Olabilir ha.
<laughs> Biz tam orta yerdeyiz.
Müge bir de İrem'in isminin aşk dedikodularına karıştığı Cem Belevi.
Ay.
Ya evet aralarında bir şey yaşandı. Ama bir ilişki miydi? Bence ilişkimsi bir şeydi. Böyle bir gönül kırıklığı oldu mu?
Flörtömsü.
Bence oldu. Belli ki İrem böyle bir canı acımış, incinmiş, incitmişler İrem'i. Orada ne yapıyor? Cem'in ismini duyunca bir duvar örmeye başladı ve haftalardır ona Cem Belevi, Cem Belevi, Cem Belevi cevaplar da aynı geliyor. Artık biraz demode olmadı mı bu konu?
Bence de demode oldu.
Demode oldu.
Yani hatta sadece İrem Derici'nin Cem Belevi açıklamaları ya da haberi ya da aşk mı demode olan bazı şeyler hızla demode oluyor.
Demode oluyor.
Neden oluyor acaba? Kimi kişilerden dolayı demode oluyor, kimi de atışmalardan, polemiklerden dolayı. Hemen sizlere soruyoruz.
Evet, seyirciye de soralım.
Hadi bu konuyu interaktif hale getirelim. Sizce kimler demode?
Neler neler.
Ve neler demode hayatımızda?
Bizi de yazabilirsiniz.